Evet. Omae wa Sharingan Sasuke. Dur, yatak gözükmüş böyle. Kardeşim böyle lan, böyle lan, böyle lan. Tattı ben ya. Evet. Chat ya böyle de olmuyor ya. Chat böyle tutacağım telefonu. Selamünaleyküm chat. Twitch Prime'ı duydunuz mu? <laughs> Ya bu evdeyken nedense çektiğim video... Abi ışık nasıl öyle vurabiliyorsun ya? Bu ışığı gerçekten bir gün alacağım. Şimdi neyse chat, hepiniz hoş geldiniz bu arada. Chat'e bir gram bile <laughs> bakmadım. Bir dakika bakmam lazım, özür dileyerekten. Oo, kimleri görüyorum? Ponix aleykümselam. İlk benim yazdı. Ponix daha önce yazdı ama kardeşim. Ya şansın yok. <laughs> Utku. Phoenix hoş geldin kardeşim. Efe Mustafa hoş geldin. Ahmet hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Chat <laughs> benim yayın açmamı mı bekliyordunuz acaba? Buraya bir anda herkes geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abi telif ne? Telif kardeşim başkalarının içeriklerini, şarkılarını veya herhangi bir görüntüsünü kendi videona veya kendi, yani kendin kullanmak, öyle söyleyeyim. Belirli bir süre etrafında. DLC gel. Selam abi, ilk benim ama yazan. <laughs> Arkadaşlar boş verin ya. Takılacağız bugün biraz ya. Bugün biraz takılacağız zaten, yarın bildiğiniz üzere yarın bir şey yok yani. Yarın kardeşim ne yarın ya? Ne yarınım var lan bugün. Neyse chat biraz takalım. Alice in Borderland. Bakın şu an bildiğiniz üzere şeydeyim. Ne yapıyorsun oğlum? Spam atma Efe Mustafa. Telefon abi, telefon. Ne telefonu ya? Chat ne oluyor ya? Abi Brawl Stars oynayak mı? Bekleyin. Ben tam canlı açtım diye YouTube B'ye girecektim. <laughs> La oğlum atma lan, atma. Spam atma. Vallahi banlayacağım seni ha. Oğlum bizim chat kafayı yiyor bir anda. Spam atmaya başlıyorlar ya. Chat spam atmayın. Durun durun. Spam yapacağım yazıyor. Banlanırsınız arkadaşlar. Bu sefer banlayacağım, haberiniz olsun. İyi chat banlıyorum tek tek herkesi. Bekleyin şimdi. Abi nasılsın? Berkşen iyiyim kardeşim. Birazdan birilerini banlayacağım da. Telefon A7 2017 chat. Şimdi bakalım. Efe Mustafa Köroğlu kardeşim banlandın. Haberin olsun, geçmiş olsun. Şöyle seni geçici olarak engelliyorum. Başka birisi var mı? Efe futbol mobil kesitleri. Selamünaleyküm yazmışsın kardeşim. Bir daha yazarsan seni de banlayacağım. Fazla fazla atıyorsunuz chat. Kafayı mı yediniz chat? Ne yapıyorsunuz ya? Banlam abi, ne zamandır görüşmüyoruz. Vallahi he abi, ne zamandır görüşmüyoruz. Vallahi uzun zaman olmuş olabilir be. Bilmiyorum. Şimdi chat şöyle oğlum ekran niye sipsiyah buranın ya? Şöyle yapacağım. Ekran siyah. Aleykümselam, hoş geldin. Flixmax hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Takılmadık chat. Bugünkü yayın biraz takılacağız. Şekil şukul kardeşim. Anladınız? O yüzden şöyle takılmak için bir şeyler ediyorum.
Mod yok mu yine? Yine mod yok. Ahmet sana modluk vereceğim en sonunda. Aa, mod geldi. <laughs> Aleykümselam aleykümselam. Ya abi yine geldiler ya. Allah'ım ya. Kaleci eldivenlerini göster. Kaleci eldivenlerini mi göstereyim? Arkadaşlar kaleci eldivenleri yırtıldı. Yırtıldı chat, yırtıldı ya. Chat ben öyle bir başlık attım ki o başlığı atarken şey düşündüm. Acaba dedim chat beni yanlış anlar mı dedim. Çünkü eldivenlere bakıyorduk ya. Kendi kaleci eldivenlerim yırtılmıştı, onları gösterdim. Ver abi özenle yaparım. Abi bana mod versin. <laughs> Chat öyle bir şey değil o. Boş verin şimdi durun. Modla gerek yok. Bir de modlar gelmezse söyledim ben. O genel sohbeti yazdım. Modlar gelmezse yakında mod alımı yapacağım büyük bir ihtimal. Çünkü benim hiçbir mod yayınıma gelmiyor. <laughs> Sağ olsunlar kardeşlerim. Hiçbir modum yayınıma gelmiyor. Çok iyi kalpliler. Beni düşünüyorlar hep. Hiçbir modum yayına gelmediği için yakında mod alımı yapabilirim, haberiniz ola. Abi eldivenlere bakak, ben de alacağım. Eldivenlere mi bakalım? Chat ekran niye bu kadar şey kapalı gözüküyor ya? Hep eldivenlere mi bakalım? Abi senin burcun ne? Terazi olması lazım arkadaşlar. 30 Eylül doğumluyum bu arada. O yüzden. Eldivenlere baktım bugün, yayın fazla da bakmadım. Bir dahaki yayında falan bakarım diye. O yüzden haberiniz olsun. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Gelin chat, bu arada yayına like atın. Kısadan kısa, fazla uzun sürer mi yayın bilmiyorum. Ona göre haberiniz olsun. Abi lütfen. Aleykümselam, tam da şey modunu açtım. Haberiniz ola. Şimdi chat. Bugün takılmalık bir yayın dedim. Yine diyorum. Yapacağımız şeyleri sizler söyleyin ki oyun olmazsa, fazlasıyla oyun olmazsa sevinirim. Küçük ya da kısa olabilir. Abi kaleci eldiveni öner lütfen please. Ha, kaleci eldiveni kardeşim hemen hemen bak öneriyorum. Bekle. Bugünlerde arkadaşlar ben de kaleci eldiveni alacağım da para yok. YouTube'daki paraları çekemiyorum bildiğiniz üzere maalesef. Çünkü telif kardeşim. Telif diyorum, ne telifi ya? Neydi o? Heh. Vergi. <laughs> Kafam yandı lan. Vergiden dolayı çekemiyorum chat. O yüzden şimdi sizlerle eldiven bakabiliriz rahat rahat. Benim kafamda 2-3 tane var arkadaşlar. Bir UHL'nin vardı. Tonla öğren. <laughs> Burnumdan dolayı bu Tolunay Ören. Olabilir arkadaşlar. Tolunay yazıyordum. UHL Sports'un eldivenleri güzel gözüküyor ki zaten biliyorsunuz birçok kaleci onu kullanıyor. Ne yapak chat bugün ya? Siz söyleyin de ona göre bir hareket edelim ya. Ben şu an ne yapacağım ben de bilmediğim için size soruyorum. Haberiniz olsun. Ona göre şeyler yapacağım. Ne yapalım? O oyun olmazsa sevinirim çünkü bildiğiniz üzere oyunlarda atıyor bizi. <laughs> Artık böyle bir kötü durum var maalesef. Oyun olduğunda attığını siz de biliyorsunuzdur. O yüzden oyun olmazsa sevinirim. Chatçiyim benim. Abi hangi model telefon kullanıyorsun? A7 2017 arkadaşlar. Samsung Galaxy. Abi kaç FPS? Aleykümselam Ertuğrul'dan oyun. Abi krampon eldiven bakalım. Krampon ve eldiven mi bakalım? Bu arada UHL Sports'a yazacağım arkadaşlar. Yazacağım ki kardeşim bana eldiven verin. <laughs> Verirlerse çok müthiş olur bu arada. Mutuş. Trendyol'a girmiyorum kardeşim ya. Hepsi reklam reklam. Hepsi burada girelim. <laughs> O yüzden şimdi chat size söylüyorum. Neydi o?
Şey işte. Bunlara yazacağım bakalım. Verirlerse çok güzel olur da vermezler büyük bir ihtimal. Şu an abone sayılmaz diye. Ama yine de UHL Sports yazıp bir deneyeceğim. Verirlerse chat sizler için eldivenleri denerim. Rahat da gönül rızasıyla denerim. Aa çok pahalı. <laughs> Pardon 2.32. Ne oldu lan? Chat yine ekran. Abi telefon kaç FPS? 30 FPS arkadaşlar, 60 FPS'i de var. Onu da söyleyeyim. Ben neydi kaç FPS? Ya fazla FPS alamıyorum arkadaşlar. Bu telefon kötü bence. Hala da kötü olduğunu düşünüyorum. %100 kötü ya. Hatta öyle böyle kötü değil. <laughs> Niye diye soranlara açık bir şekilde söyleyeyim. Telefon arkadaşlar ya da virüs de bulaşmış olabilir. Artık çok yavaş. PUBG'de falan adam görmüyorum. Ve ekranım bozulduğu için bir kez şey oldu. UHL Sports'un bir tane eldiven modeli vardı. Onu göstereceğim size. Durun bulursam. Üstü oku yazmış. Üstün okuyorum. Abi krampon eldiven bakak. Abi telefon kaç FPS? 2.32 yazmışsın. Okuyorum üstü. Ne var Ahmet, ne yazdın? Ha Ahmet dur, canlı sohbete bakmıyordum ben. Dur. PUBG'de kaç FPS? PUBG'de bilmiyorum ki kaç FPS aldığımı. Vallahi hatırlamıyorum. Hatırlasam söylerdim bu arada. Bakayım. Abi ne oynayacağız? Ben de onu diyorum işte, ne yapalım ne edelim. Fazla da oyun oynamak istemiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere yayın kapanıyor. Ya oğlum nerede o ya? Sırala şunu. Zenginden fakire. Artan fiyat. Heh. Şimdi bildiğiniz üzere bugün bu arada video attım yine. Ama çok geç attık ya. Ya eldiven falan gelirse chat yazı. Bak bugün gideceğim UHL Sports'a yazacağım. Eğer eldiven gelirse bana onlardan, ki gelme ihtimali yok. Neredeyse sıfır. Bir ihtimal falan var. Gelirse chat şey yapacağız. O eldivenleri test ederiz. Kaleci eldiveni öner. Tam işte onu önermek için şu an bu sitedeyim farkındaysam. O yüzden şimdi şöyle bir bakıyorum. Lan oğlum eldiven nerede lan? Filtrele şunu lan. Kategori kardeşim. Giyim değil kardeşim. Giyim değil. Ürün çeşidi kardeşim. Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil. Kaleci eldiveni nerede? Yok ki. Hani oğlum? Kaleci malzemeleri. Ha tamam kardeşim. Yeter bu kadar. Filtrele uygula hadi. Gördün mü? Lan neyi gördüm oğlum? Üstü oku diyorsun. Görmedim. Görmedim. O çok hızlı geçti. Bakmadım oraya. Abi Tolu'ya çok benziyorsun. <laughs> Yakında arkadaşlar Tolu'ya benzemeyeceğiz. Ha buldum arkadaşlar hangi eldiven olduğunu. Ama lateksi oranına bakarak almanız lazım. Yine söylüyorum. Lateks oranı çok önemli. Haberiniz olsun. Hangi eldivendi ya? Benim sevdiğim bir tane vardı da şu an burada yok herhalde. Oğlum bu niye bu kadar zamlanmış? Oğlum he, oha ne olmuş chat bunlara? Chat bunlara ne olmuş? Oğlum Yiğit aleykümselam hoş geldin. Kaleci eldiveni 100-200 lira arası. Ya şimdi sana eldiven önereceğim ama şöyle bir latekslerine bakayım da ona öyle öyle gidelim. Çünkü lateks oranları çok önemli ya kaleci eldivenlerinde. Şimdi bakalım lateksi kaçmış bunun. Nerede yazıyordu lan? Ürün açıklamalarında yazıyor mu? Yok, yazmıyor herhalde. Dur bakarız. Ürün açıklamalarına bakalım. Abi 3'müş. Ne 3? Ne anlamadım arkadaşlar. Ne 3 ya? <laughs> Ne oldu? Ne 3 diyorsunuz? Oğlum.
Abi nerelisin? Trabzonluyum arkadaşlar. Sizce burnumdan belli olmuyor mu? Kemikliymiş bir de bu. Hay. Niye kemikli lan bu? Neydi o? Oğlum bir dakika chat ya. Her ürün niye Aa, oha, bu ne zamlanmış? Ben bunu diyordum chat. Buna benzer bir eldivendi o. Mavimsi bir şeydi. 299 liradan 289'a düşmüş. Çok iyi indirim. <laughs> Fiyatlar 3 mü? He, 3 basamaklı. Evet arkadaşlar bunlar çok, ben de bilmiyorum ki. Aa bak bunu almışlar mesela. Ürün açıklamasını okumak istiyorum. Okuyamıyorum bir dakika. Yok abi niye yok ya? Fiyatlar uçmuş yani. Oo. Fiyatlar uçmuş da yapacak bir şey yok. Ben bir UHL Sports yazayım bugün. <laughs> Ben bugün yazayım bir şansımızı deneyelim UHL Sports'ta. Vermezler büyük bir ihtimalle ama verirlerse de çok güzel olur. Zaten ya aga bana verirlerse o video en az 10.000 izlenir bu arada. En az, en az ha. Kardeşim biz işimizi biliyoruz. Zaten sizler için alırdım öyle. Bakardım, incelerdim. Almak isteyenler çok var. Bana soruyorsunuz. Cevap veremiyorum. Ama bu ürünün neden lateks oranı falan yazmıyor? Bekleyin arkadaşlar. Bulamadım. Lateks oranları yazmıyor bu eldivenlerin. Lateks oranı çok önemli. Çünkü top yapışmazsa kardeşim kaleci eldivenin anlamı kalmıyor. Lateksi yüksek eldivenler. Böyle böyle. Abi kaçıncı sınıfsın arkadaşlar? Ben sınıf değilim. 12'yi bitirdim bu geçen sene. Geçen seneden kastım bitti 12. Şu an üst taraftayım işte. Bir kadem üst şöyle. Eldiven lateks. Aynen kanka böyle lateksli eldiven şey yapıyorum. Kaleci eldiveni yazayım şuraya ya. Oğlum chat gerçekten çok sinir oldum şu an. Lateks arkadaşlar yapışmasını sağlıyor. Top tutuyoruz ya mesela. Topu şöyle tutuyorlar ya mesela. Onlar lateks sayesinde, yoksa tutamazsınız. 300 lira ile 200 lira arasında eldiven önerebilir. Hiçbir şey anlamadım. Kaleci eldivenlerin lateksleri çok önemli arkadaşlar. Sizin elinize yapışıp yapışmaması yazdım gözükmüyor yine. Gözükmüyor mu? Görmedim ne yazdın yine. Ahmet. İleti geri çekildi. Yine Ahmet geri çekmişsin ileti. Ne yazdın Allah bilir oraya. İletiyi geri çektiğini gördüm sadece. Kaleci lateks. Lateksli kaleci eldivenleri. Bu neden diye soranlara şöyle söyleyeyim. Lateksli kaleci eldivenlerini bilmeyenler için. Lateks arkadaşlar topu tuttuğunuz zaman top geriye gider ya elinizde. Ben mesela topları tuttuğum zaman belki fark etmişsinizdir. Top kayıyor. Lateks onu engelliyor işte, öyle söyleyeyim. Anasının hocam ve o. Pes atak ne olur. Ya bekleyin arkadaşlar, takılmalık yayın açtık. Bir sakin pes falan bekleyin de. Onlar sonra olacak şeyler. Bir bekleyin. İlk önce biraz takılalım, sonra PES'e geçersek geçeriz. Şimdi N11'den bakalım ne varmış. Ya bu arada çok uçmuş fiyatlar hakikaten. Oğlum bunlar ne böyle? Chat hakikaten uçmuş lan.
Arkadaşlar Allah'a emanet. Bu yani kardeşim ne bu? Bu arada arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Yani baksanıza şunlara ne olmuş? Abi Adidas bir tane bulmuştum. Abi yarın 2200 Heh. Abi yarın 2.32 abone özel 2,5 saat yayın aç. Yarın olmaz oğlum, yarın hiçbir türlü olmaz. Yarın yayın açamam öyle. Yarın sınavım var benim arkadaşlar. Okula gideceğim. Bakayım Reus'un. Bu arada Reus'un eldivenlerine bak. Ay ananı 1000 liraymış. Çok güzel gözüküyor çünkü. Hem çok güzel gözüküyor hem de kavraması falan çok güzel olacağını düşündüğüm eldiven 1000 lira çıktı şu an bakınca. Abi adamlar utanması 10.000 yapacak. Normal ya arkadaşlar. Fiyatlar çok yüksek olması gayet normal. Şu an bakıyorum eldivenlerine. Mesela Reus'un şu sarı eldiveni güzel gözükmüyor ama mesela yeşil daha şey gözüküyor. Bu arada eldivene bakarak tutup tutamayacağını anlayabilirsiniz. Çünkü neydi o? Neydi o arkadaşlar? Dikiş izleri, yapılış izleri, yapılışlarına göre anlayabilirsiniz eldivenin iyi olup olmadığını, haberiniz olsun. Onu ben de nereden bildiğim hakkında bana hiçbir şey sormayın. Çünkü dandik eldivenler kardeşim şey neden ona her zaman kötü olur. Yani kötü gözüküyorlar. Anladınız mı? Ama yok abi. Bunların niye lateksle ilgili şeylerini yazmamışlar ya? Bunların değil arkadaşlar. Bunların direkt mağazalarına gidip soracaksın. Mesela Nike mağazasında şey yazıyor. %60 lateks, %20 koton, %20 pamuk yazıyor mesela. Bunlar da yazmıyor. Şu an kaleci eldiveni önerebilirim. Abi antrenman yapmaya çalışıyorum evde. Vallahi evde antrenman yapardım da arkadaşlar Allah aşkına şu alana baksanıza, bak arka tarafta yataklar var, yataklar var. Hep her yerde yatak var, bir şey var. Ev çok küçük olduğu için ben burada antrenman yapamam. O derincede olduğum zamanki evde yapabilirdim ama rahatça. Ama alt taraftaki komşu <laughs> polis çağırdı. Nofin aleykümselam, hoş geldin. Pahalılar. Pahalılar yapacak bir şey yok. Ya hiçbir şey yapacak bir şey yok. Ben bir yazayım şu UHL Sports'a bir yayından sonra. Allah rızası için kardeşim, Allah rızası için. Abi. <laughs> Ona göre zaten Nike futbol ürünleri hepsi pahalı. Nike'ın pahalı da en azından adamlar ürünü şeyini söylüyorlar. Tamam VS atak beyaz. <laughs> Arkadaşlar yayına like atın bu arada. Niye like atmıyorsunuz? Abi selam Ayhan Klarnet. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Neydi o? En azından Nike'çılar Nike şey diyor kardeşim benim ürünümde bunlar var bunlar var. Lan başkalarınınkini izliyorum. Kardeşim beğenirsen. Beğenmiyorsan çık kardeşim çık. <laughs> Yani yok yazmıyor. Ya da ben göremiyorum şu an. Bilmiyorum. Altis kaleci eldiveni X eksi Truva eldiveni inceler misin? İnceler misin? Şu an bir bakalım bu dediğin eldiveni. Altis kaleci eldiveni. XS Truva eldiven. Bu ne lan? XS Truva eldiven. Bir bakalım chat ya. Dediğim gibi takılmalık yayın bu biraz. La oğlum Nisa şöyle mesajlar yazma lan.
Nike, Adidas pahalı ama güzel eldiven. Ha, UHL Sports'un da çok güzel eldivenleri var ki ben UHL Sports'cuyum. UHL Sports. <laughs> Böyle arkadaşlar buradan gönderme yapıyoruz. Buna klip olun. <laughs> Truva eldiven. Truva eldiven. Ha, yazdım. XXS büyük bir ihtimal çıkması lazım. Hadi bakalım. Nerede o? Truva kaleci. Altis kaleci eldiveni. Bunlar mı? Ben Adidas yazmış. Ben arkadaşlar UHL Sports ya. UHL Sports. UHL Sports bu arada. <laughs> Yok yok, UHL Sports gerçekten. Bence güzel eldivenleri var. Puma'nın da güzel eldivenleri var. Bu mu bahsettiğin eldiven? Ben bu eldiven hakkında fazla bir yorum yapamam ki. Büyük bir ihtimal bu eldivenin amacı arkadaşlar. Lateks bakayım, elin içine bakmam lazım. Kardeşim avucu göster avucu. <laughs> Avucu göstermiyor ki. Avucu göstersin bir şey diyeceğim ona göre. Adidas o kadar değil Nike yazmış. Abi en güzel Kipa'da. Kipa mı? Kipa mı? Kardeşim. Ya ben bunu nasıl yorumlayayım ki abi? Bana ürünün kalitesini öğrenmem için, yazabilmem için şey lazım. Ne denir ona chat? İçindekileri bilmem lazım. Ama yok. Yok arkadaşlar, içindekileri yazmamışlar. Ben kör değilsem yazmamışlar chat. Bakıyorum ne yazmışlar. Yok abi yazmamışlar. Kipsta ha Kipsta. Merhaba oğlum 15 yaşında. Bu ne? Abi. Ya bunlar ne ya? Yok arkadaşlar bulamıyorum ya. Şefim numaranı versene. <laughs> Numarayı mı veremem arkadaşlar. Bu mesajı yok ya. Bak bunu yazınca şey olmuyor. Nisanur. Nisanur <laughs> öyle bir şey yazma bana. <laughs> Yok arkadaşlar vallahi yok ya. Lateksli eldiven bakıyoruz yok ama. Bu eldivenden benim arkadaşımın vardı, parmak uçları yırtılmıştı. Kolay yırtılıyor diyor. Olabilir ya. Ucuz eldivenleri zaten amacı şey yani canımızın acımasını aşağı çekmek biraz da olsa. Yani ben topun kaymayacağını falan öyle şey eldivenler de bulamazsınız. Nike'ın kaleci eldivenlerine bakacağım. Bakın şimdi size anlattığım olayı şimdi göstereceğim burada. Nerede o Nike'ın sitesine girmem lazım. Direkt Nike sitesinde var çünkü. Phantom Elite Goalkeeper futbol eldivenleri siyah. Ok güzel eldiven yazmış. Vallahi arkadaşlar yazacağım bunun gibi sitelere de bana kaleci eldivenleri verirlerse sizler için şey yaparım. Abi bence 100 liraya Decathlon'dan eldiven al. Arkadaşlar para var. Sizce para olsa eldiven almaz mıydım? Çünkü şu anki eldivenlerim o kadar kötü ki <laughs> anlatamam size. Şimdi mesela bakın Nike'a bakacağım. Bakın şimdi Nike'a bakacağım chat. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü bakın Nike'ın özenini göstereceğim size. Özen göstermesini göstereceğim. Bakın adamlar nasıl özen gösteriyor size. Şimdi onu göstereceğim. Bak alt taraftaki bütün her şey yazıyor. Bak her şey. Şimdi göt olmayız inşallah. Yazıyor mu? Bak ürün ayrıntılarını görüntüle diyorsun. Ben diğerlerini görmedim çünkü.
Oğlum ne yapıyor chat lan? Ben aldım öneririm. O dediğine bakacağım birazdan. Aa bak sağdaki. Bak mesela chat nerede oğlum? Ürün ayrıntılarını görüntülesene. Nerede? Ya yazıyor bunlarda biliyorum. Oy, oğlum ne kadar güzel. Ananı sat. Ama bu eldiven lan kaleci eldiveni gibi durmuyor ki bu. Lan ben bu eldiveni taksam şey yaparım lan, tırmanırım bir yerlere. Heh. Ama gelmedi yine. Heh buldum arkadaşlar. Heh. Bahsettiğim olay bu bakın arkadaşlar. %62. Aa bunda şey yok lan. Lateks yok bunda. %62 polyester yani petrolden yapılmış. %28 naylon. Kauçuk spandex. Bakın gördünüz mü? Bahsettiğim olay buydu. Phantom Phoenix hoş geldin kardeşim. Zonecan aleykümselam kardeşim hoş geldin. Bahsettiğim buydu işte arkadaşlar. İthal edilmiştir. Elde yıkanır yazıyor. Bu eldiven güzel gözüküyor da bakayım. Nisa bir tane video açacağım YouTube'da hesaba yorum at yazmış. Oğlum mu? Ya Nisa sana kısacası yürüyor kardeşim. Nisa yürüyor. <laughs> Şimdi ne diyeyim şimdi günah gireceğim ya tabi. Şimdi PES yazmış tamam arkadaşlar durun. Bu eldiven içini merak ettim. El içini çok merak ettim şu an. Şimdi bakacağım. Bir dakika. Eldiven güzel gözüküyor da tam şey eldiven bu. Neydi o? Ben bunu kar oynarız abi biz bununla. Bunu al git kar topu oyna. <laughs> Tam ooo. Yapma <laughs> abi yapma böyle şeyler şefim. <laughs> Oy güzel gözüküyor. Parmak uçlarında özel şeyler var. Hocam bir bakabilir miyim hocam? Sadece bu iki fotoğraf yetmiyor ama sizde sanırım sadece iki fotoğraf var. Güzel eldiven. Çok güzel eldiven. Ama alınır mı diye sorarsanız şu an bunun için bir şey diyemem. Phantom Elite Goalkeeper. Tamam bakıyorum bak hemen bakıyorum. Phantom Elite Goalkeeper. E bu işte oğlum. Lan bu işte Shadow ama bu. Sen Nike mı kullanıyorsun? Nike Goalkeeper Match yazıyor. Phantom Elite yazmıyor. Chat bu arada like atmayı unutmayın. Bakayım. Nike herhalde senin Phantom Elite. Ha o anasını bu mu? Siktir lan bunu almış olamazsın oğlum. Bu zaten iyi olmazsa. Abi PES 2021 oynuyorum arkadaşlar. Şu an yayında oynamıyorum. Oğlum. Phantom Elite Goalkeeper. Oo bu ne chat? Üste kaldı. Bu. Siyah miyah fark etmiyor. Aynısı. Abi Decathlon'a bak 100 liraya çok güzel var. Üste sağda yazmış. Oha chat bu ne? Ben bu eldivene bu kadar para verirsem ben bunu kullanamam. Aa bu bahsettiği eldiven bu arkadaş onun. Ben bunu en üstte. La bu işte. İşte bu. Arkadaşlar ben bu eldivene bu kadar para verirsem ben bu eldiveni kullanamam. <laughs> 1400 lira ne oğlum? Bunu halı saha dışında değil şey dışında kullanmazsın yani çim saha.
Bu bende yok. Çok güzel diyorum. He, çok güzel diyorsun. Bakayım özelliklerine bakalım. Şimdi pahalı eldivenden özelliklerine bakarak diğerlerini anlayabiliriz. Onunu satayım. Oo, lateksi bayağı var lan bunun. Abi onu alırsam kıyamam onu. Ben de kıyamam oğlum. 1400 lira ne böyle eldiveni böyle severim arkadaşlar. Şu bacağıma eldiven olmuş böyle yaparım. Ya böyle yaparım. Bak günlük suyunu falan veririm. Yediririm içiririm onu. Ne gerek var oğlum? Ne şey yapacağım? Kafayı mı yediniz ya? %37 lateks. Bu arada iki tane oğlum büyük bir ihtimal bu eldiven elde yıkanır yazmış. Bu eldiven garanti o kadar iyi ki <laughs> anlatamam ama oğlum çok güzel gözüküyor lan. Oğlum çok güzel gözüküyor lan. Onunu satayım. Ah! Uf, keşke bana verseler bunlardan bir tane ya. Vallahi. Evet chat. Ya keşke bir tane bana verseler bundan ya. Ama çok güzelmiş vallahi diyorum. Chat yayını kapatalım mı artık? He? Biri geldi de <laughs> büyük bir ihtimal birazdan bilgisayardan çıkabilirim. Kapatmıyorum, şaka yapıyorum da. Güzelmiş eldivenler. Ha, bir dakika chat geliyorum, chat geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum chat.
Kapattım yine kapıları.
Hadi chat, hadi chat, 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 al chat, dağılın, dağılın. Hadi bu kısa yayın olacaktı zaten. Görüşürüz chat. Hepinizi çok seviyorum. Yarın yayın olur mu bilmiyorum ama görüşürüz. PES yazdınız. Artık bugün arkadaşlar, bugün eldiven baktık biraz. Niye bitiriyorum derseniz eve birileri geldi. O yüzden özür dilerim chat. Beni affedin. Yarın video gelecek ama ne videosu bilmiyorum. Yarın sınavım da var.